Tarihi eserleri yurt dışına mı kaçıracaksınız? Konuş lan! Bu işte kertenkeleyle mi birliktesin?
Evet. Beni kertenkele tuttu.
Ulan kertenkele. Bittin lan sen. Bittin.
Camiye mi?
Ha, camiye. Sen işe mi?
Aslında hiç işe gidesim yok. Hava çok güzel.
Evet, resmen yaz geldi.
Biz böyle günlerde seninle okulu kırardık. Keşke ona her şeyi anlatabiliyor olsaydım. Şimdi işe gitmeyip gezerdik. Ama bir sen varsın konuşabildiğim.
Maalesef mi diyelim?
Tabii ki maalesef değil. Ne demiştik? Ayrılana kadar iki iyi arkadaş olacağız. Hadi işe gitmeyelim, gezelim bugün.
Ama cami...
Neydi o çok soru soran çocuğun adı?
Hicabi.
Hah, Hicabi'ye söyle, o idare etsin.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Son zamanlarda her şey o kadar üst üste geldi ki. Çok bunaldım.
Zehra, özür dilerim ya sana yaşattıklarım için. Affedersin.
Ya saçmalama lütfen, özür dileme. Olacağı varmış olmuş işte. Özür dileme, eğlendir beni.
Ne? Nasıl yani?
Eğlenelim diyorum.
E ne yapmak istiyorsun o zaman söyle.
Öyle birden sorunca gelmiyor aklıma. Ama bağırıp çağırmak istiyorum. Kafamı dağıtmak istiyorum. İçime atmaktan çatlayacağım artık.
İyi, hadi o zaman gidelim.
Gidiyor muyuz?
Hı hı, hadi.
Hı?
Vallahi ben de sıkılmıştım ya. Hadi.
Tamam dur. Eşyalarımı alayım.
Tamam, aşağıda beklerim. Hadi.
Hadi. Dedeciğim, bence alışveriş merkezine gitmen iyi bir fikir değil. Şimdi dükkan dükkan gezerken yoracaksın kendini.
Zehra, sen de Tülin yengen gibi konuşma Zehra. Ben kendimi yirmi yaşında hissediyorum.
Şevket, şu Cansu'nun yanından ayrılma. Ağzından bir şey kaçırmasın.
Rahat ol kardeşim, gözüm üstünde, sen rahat ol.
Bir de bana bak. Nikah salonu falan öyle yerlerin yanından geçmeyin. Yıldırım nikahıyla Ekrem Bey'i kapatabilir yani. Gülme, gülme hadi.
<laughs> Lan olur mu olur vallahi.
Yürü.
Evet.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Yo. Sen çocuklar gibi eğleneyim, bağırayım, çağırayım demedin mi?
Dedim de.
E tamam işte onu yapabileceğimiz tek yer burası şu an. Gel. İyi misin?
Ay biz sahte evliyiz.
Ya bana ne diyorsun? Bağır dedik de bu kadar da değil.
Ay hamile değilim. Ay dur dur yavaşlat. Dur dur yavaşlat Allah aşkına ya. Ya ne olur yavaşlat.
Sakin ol, bir şey yok. Sen bağır bağır. Bağır bağır.
Ya lütfen yavaşlat Allah aşkına ya.
Şş, yakalıyorum.
Yapabilir misin? Hadi göster gücünü.
Allah Allah ya bu makinelerden hala var mı? Onu mu istiyorsun?
Bunu istiyorum. Woo! <laughs> Benim mi şimdi bu?
Evet efendim, sizin o.
Teşekkür ederim.
Ee, ne koyacaksın adını?
Kertenkele.
Bu tip size. <laughs>
Yani bu bir ayı ama adını kertenkele koymak istiyorum. Sen de kertenkelesin ama bir ayı...
Hadi Zehra hadi gidelim.
Şaka yaptım.
Hadi tamam tamam. Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel, çok eğleniyorum. Çok eğleniyorum. Kertenkele.
Efendim?
Ben çok eğlendim, çok teşekkür ederim.
Her şey yolunda mı şimdi?
Çok.
<laughs> Hadi yürü.